Biliyorum biliyorum ama.
Necmettin ve Elif Yiğit çiftinin çocukları 8 yaşındaki Berkant ve 12 yaşındaki Mahmut Yiğit, ailesiyle birlikte gittikleri Adıyaman Merkez Gazihan Dede Mesire alanında serinlemek için Atatürk Baraj Göleti'ne girmiş ve her iki kardeş bir anda su içerisinde kaybolmuştu. Her iki kardeş vatandaşların uğraşları sonucu su altından çıkarılarak sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile özel bir hastaneye kaldırılmıştı. Burada tedavi altına alınan kardeşlerden 8 yaşındaki Berkant Yiğit yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybederken 12 yaşındaki Mahmut Yiğit ise Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi yoğun bakım servisine alınmıştı. Mahmut Yiğit burada doktorlar tarafından yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Bir günlük yaşam mücadelesini kaybeden Mahmut Yiğit'in cenazesi tamamlanan işlemlerin ardından hastane morguna kaldırıldı. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.
Kuyucak köyündeydim. Yardım ekibi herhalde lazımdı. 12'ye geldi. Biz de peşine verdik. Dedim yardımımız dokunur bari diye. Gelince hala çocuk içindeydi zaten. Birkaç kez atladım içine. İçine atladıktan sonra ayağım bir şeye takıldı zaten. Ondan sonra kuzenime haber verdik. Kuzenim geldi, orada beraber çıkardık. Kurtardı çocuğu. O da herhalde cansız.